Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Tunus'un çarşısına gidiyoruz. Arkadaşlar girişte bizi böyle bir yer karşılıyor. Ben burayı bayağı sevmiş durumdayım. Kafeleri çok fazla. Bizim bizim çarşımızda hiç bu kadar kafe yoktu. Burada hemen çok fazla kafe var. Ve yine hiç kimsenin ne dediğini anlayamıyorum maalesef. Seda teyzem burada çok çalıngı olduğunu söyledi. O yüzden video şu an annem çekiyor. Telefonuna çok çalınıyormuş çünkü burada. Neden bilmiyorum. Sonra buraya böyle geldik. Ben bayağı sevdim burayı. Birazdan buranın içine de gireceğiz. Girişte bizi böyle bir yer karşılıyor ve tabii ki çok kalabalık. Ve geldik. Çok güzel. Böyle bizi heykeller karşılıyor. Bu arada arkadaşlar bunu annem çek ben çekmiyorum. Annem çekiyor. Çünkü ben çekersem annem olmaz dedi. Sonra bizi böyle bir yer karşılıyor. Ben burayı yine çok sevdim. Kraliçe taçları, kral taçları falan vardı. Bayağı sevdim yani. Şuradan da çıkıyoruz. Şimdi çıkıyoruz. Sonra Tunus'un başka bir yeri vardı. Oraya gidiyoruz. Şimdi işte arkadaşlar geldik geleceğimiz yere. Şuradaki köprüde arkadaşlar eskiden Tunus'un sadece bir tarafıymış. Tunus'a geçmek için o, o köprüden geçerlermiş eskiden. Ve yöresel iyi tatlıları. Hiç denemedik. Hiç yani teyzem de denememiş. Tadının nasıl olduğunu bilmiyoruz. Abi bana al al ye diyor da ben hiç anlamıyorum. Sonra böyle bir yer kafeye geldik. Kafeyi çok beğendim. Burada çilekli kullanım gibi bir şey içtim ve çok beğendim. Sonra böyle çarşısının normal yerleri birazcık çektim. Bayağı da güzel. Aradığım bir bileziği bir türlü bulamadım. Görüşürüz. Bay bay.